Bu çalışmamızda iki dörtlük notalarla yay tekniğiyle birlikte kullanmayı öğreneceğiz. Bu çalışmamızda dikkat edeceğimiz önemli husus yayımızı en uçtan en sona kadar çekmemiz olacak. Şimdi örneklere geçelim. Örnek olarak burada gördüğümüz la sesi ikilik değerde, diğer la ikilik değerde. Örnekliyorum. La, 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 la. Sonda gördüğümüz birlik nota yani 4 dörtlük nota 4 vuruş, diğerleri 2 vuruş. Şimdi la telinde bu çalışmamızı örnekleyelim. Şöyle bir ritimde başlamamız uygun olur. Hazır mıyız? 1, 2, 3, 4. Gördüğünüz gibi yay tam dibine, yukarıda tam ucuna kadar çıkacak. 2, 3, 4. 3, 4. Şimdi re telinde dikkat edeceğimiz husus, la teline göre biraz daha pes tarafta olduğu için kolumuz biraz daha yukarı kalkacak. Diğer tellerde de mi telinde en alttaki telimiz, sol telinde en kalın telimiz. Kollarımızın açısı farklı olacağı için özen göstererek çalışmamız gerekecek. Yayları çekerken seslerin düzgün bir şekilde çıkması için yayımızın tam dipten en uca kadar düzgün bir şekilde ve ritme uyarak çekmemiz gerekecek. Re telinde de örneklerimizi şimdi göreceğiz. Şimdi re telini gösteriyoruz. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evet, gördüğünüz gibi sondaki Re'yi 4 vuruş olarak çektik. Diğerlerini 2 olarak. Şimdi mi telini örnekliyoruz. 3, 4. Gördüğünüz gibi kolumuzun açısı değişti. Bilek de ona doğru orantılı olarak 3, 4. Şimdi sol telini örnekliyoruz. Gördüğünüz gibi kolumuzun açısı biraz daha yukarıda olacak. Bileğimiz kıvrık. Hazır. 3, 4. 2, 3, 4.